Yaklaşık beş altı aydır çok yoğun bir koku geliyor ve bu koku baş ağrısı yapıyor.
Evde de koku oluyor, baş ağrısı oluyor, rahat bir nefes alamıyoruz.
Siyah, bir de içinde böyle sarı sarı şeyler var.
Sarıyer Baltalimanı Mahallesi'nde herkes işte bu dere suyunun gizemini çözmeye çalışıyor. Çünkü iddiaya göre o koyu renkli su yüzünden bütün mahalle baş ağrısı çekiyor. Öyle ki hastalananlar bile var.
Bu koku buradaki insanları sağlığını da oynayan bir koku. İğrenç bir koku. Yemek yiyecektim, yemek bile yiyemedim. Sanki bir kablo yanıyor da içimize işledi.
Vallahi baş ağrısı da yapıyor, kokudan da duramıyor. Sineklerden, pisliklerden, her şeyden de yapıyor.
Mahallelinin iddiasına göre dere son bir haftadır daha koyu renkte ve daha ağır bir koku hakim. Yani onlara göre bu dere kırmızı alarm veriyor. Şüphelendikleri şey ise dereye bir yerden kimyasal madde karışmış olması ihtimali.
Genellikle ya akşam oluyor veya sabah. Dereye yani atık su mu döküyorlar artık, yani böyle kimyasal mı döküyorlar belli değil.
Numuneyi aldım. Çok inanılmaz kokuyor. Ee, ama geçen haftada daha değişik bir kokuydu.
Mahalle altı aydır ağır kokudan müzdarip ama son dönemde şikayetler iyice arttı. Üstelik derenin hemen yanı başında yerleşim alanları, çocuk parkı ve bir de okul var. Kokuyor mu dere, nedir? Kokuyor. Derste rahatsız oluyor musunuz?
Pazar günü kokuyu fark ettim. Ee, dışarı çıktım, baktım doğalgaz zannettim ben. İlktaş'a telefon ettim. Ondan sonra e, bu tarafa de şeye baktığımızda, kanala baktığımızda kırmızımsı bir boyalı kimyasal kokusu olduğunu anladım.
Mahalle sakinleri dereden numune aldı ve gerekli yerlere başvurular yapıldı ancak sonuçlar açıklanıncaya kadar Baltalimanı Mahallesi sakinlerinin baş ağrısı devam edecek gibi görünüyor.
Çocuklarımız bak eğleniyor burada, parka geliyor. Bu, bu durumun düzeltilmesini istiyoruz.